Herkese merhaba. Ben TEYİT'in yazı işleri sorumlusu Emre İlkan Saklıca. Bu eğitim boyunca doğruluk kontrolü ve teyitçilik yöntemleri hakkında çeşitli bilgiler edinmeye çalışacağız. Ders sonunda bazı çıktılar edinmeyi hedefliyoruz. Bunlardan biri katılımcıların yanlış bilginin türleri hakkında bilgiye sahip olması, bunun yanı sıra ders sayesinde bilgi düzensizliği kavramını daha da somutlaştırması, yanlış bilgiyle mücadelede teyitçiliğin önemini ve yöntemlerini kavraması ve metodolojinin önemini anlamasını bekliyoruz. Öncelikle biraz kavramları ele alarak başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016 seçimleriyle gündeme gelen hakikat ötesi kavramı toplumların yanlış bilgiye aşinalığını artırdı. Basın tarihinin başından beri ortada duran ancak sosyal medyanın hızıyla daha da yüksek ivmeyle yayılan bu problem çok sayıda çalışmanın da konusu oldu. Dönemin başkanı Donald Trump'ın karşısındaki tüm haber merkezlerinin çalışmalarını fake news söylemiyle suçlaması da daha sağlıklı bir bilgi ekosistemi için yeni tanımlar yapmayı zaruri kıldı. Yani hem sosyal medyanın hızı hem de hakikatin kolayca eğilip bükülmesi problemin tanımını oluşturdu. Fakat buradaki temel sorun problem yaratan içeriklerin sadece haber olmamasını anlamayla başlıyor. Bazen bir caps, bazen çala kalem hazırlanmış bir görsel, yani haber bile diyemeyeceğimiz paylaşımlar isimlendirme için bir ipucuna da işaret ediyor. Yani yalan haber tek başına tüm olanı biteni karşılayamıyor. Her bir yanlış bilginin kendince farklı zararları ve etkileri var. Bilgi düzensizliği diyebileceğimiz bu genel tablo günümüz bilgi ekosistemindeki karışık tabloyu anlamak için karşılayıcı bir öneme sahip. Bilgi düzensizliği konusundaki çalışmalarıyla bilinen First Draft ekibi bu bilgi düzensizliğinin 7 türü olduğunu ifade ediyor. Bunlardan birincisi manipülasyon. Çalışmaya göre manipulated content yani manipüle edilmiş içerik şu anlama geliyor. Gerçek bir bilgi ya da görüntünün kandırma amacıyla manipüle edilmesi. Türk Dil Kurumu manipülasyonu 3 farklı şekilde tanımlıyor. Psikolojideki yönlendirme ile ekonomideki varlıkları yapıcı, açıklayıcı ve yararlı bir biçimde kullanma işi tanımları bir kenara, bizim bir yanlış bilgi türü olarak manipülasyonu ifade etmek için kullanacağımız TDK tanımı şöyle. Seçme, ekleme ve çıkarma yoluyla bilgileri değiştirme. Bugüne dek yanlış olduğunu tespit ettiğimiz şüpheli bilgiler arasında gerçek görsellerin montajlanarak, videoların orijinal kopyalarındaki bazı sahnelerin kesilerek farklı anlatımlar içinde sunulduğuna pek çok kez şahit olduk. Öyle ki manipülasyon uzun zamandır internet lügatında Adobe'un görsel düzenleme programı Photoshop'a atıfla şoplanmak veya photoshoplanmak olarak anılıyor. Yalnızca görseller üzerinde yapılan oynamaları işaret eden shop tanımının ötesinde manipülasyon bir bilginin içinden belli parçaların eksiltilmesi ya da bir bilgiye gerçekte olmayan parçaların eklenmesini de ifade etmekte bize yardımcı olabilir.
Manipülasyon akademik kaynaklarda genellikle propagandayla yan yana anılsa da söz gelimi bir fotoğrafın montajlanarak sosyal medya platformlarında paylaşılmasının ardındaki tek motivasyon bu olmayabiliyor. Örneğin sosyal medyada yaygın olarak paylaşılan ve hatta televizyon kanallarında da yer alan bir görüntüde Yunanistan'da bir rahibin halka seslendiği anlar yer alıyordu. Konuşmadaki altyazılara göre rahip Türkler saldırmadan 12 adayı hemen verelime çıkan cümleler sarf ediyordu. Ancak konuşmadaki altyazı tamamen üretilmiş ve videoya montajlanmıştı. Buradaki amaç Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde Yunanların kaygılı olduğu izlenimini yaratmaktı. Bir diğer kavramsa çarpıtma. First Draft'ın infografiğinde çarpıtılmış içeriğe karşılık gelen misleading content bir kişi ya da olaya dair anlatı kurgulamak için bilginin çarpıtılmış kullanımı olarak tanımlanıyor. TDK'da çarpıtmak sözcüğü için belirtilen yanlışa ve kötü duruma götürmek ve gerçek anlamından saptırmak anlamları tek başlarına kullanılmak için yeterli değil ancak bizim için yol gösterici. Bu iki anlam içerisinde kötü durum tanımlamasının yoruma açık bir ifade olduğunu gözeterek yanlış bilgi tasnifinde kullanmamanın daha doğru olacağı kanaatindeyiz. Bir yanlış bilgi türü olarak çarpıtmayı gerçek anlamından saptırarak yanlışa sürükleme, yönlendirme olarak tanımlamakta sakınca yok. Çarpıtma kavramı bu haliyle First Draft'ın tanımına benzer şekilde başlangıçta doğru olan ancak çarpıtıldığı için yanlışa sürükleyen bir bilgi türünü anlatmaya hazır hale geliyor. Öte yandan First Draft'ın tanımındaki bir kişi ya da olaya dair anlatı kurgulama amacının altını çizmek de önemli. Çarpıtılmış içeriğin başlangıçtaki anlamı yok ederek yeni bir anlatı kurguladığı ve bu anlamın okuru yanlışa sürüklediğini ya da yanlış yönlendirdiğini söyleyebiliriz. Hatalı ilişkilendirme internette pek çok kullanıcının aşina olduğu bir yanlış bilgi türü. Kimi zaman yaşananları olduğundan daha abartılı göstermek için, kimi zaman olaylara dair elde görsel bir materyal bulunmadığı durumlarda, kimi zamansa uydurma ya da çarpıtma amaçlı üretilen içeriklere uygun bulunduğu için kullanılan bir tür. Yanlış bilgi türü olarak hatalı ilişkilendirme bir olayı gösterdiği ya da anlattığı iddiasıyla ilişkilendirilen fotoğraf, video, alıntı ya da haber başlığının başka bir olaya ait olduğu durumları ifade ediyor. Stok ya da arşiv görüntüsü olduğu ifade edilmedikçe kullanıcının olayla ilişkili olduğunu düşünmesine neden olabilecek kullanımlar hatalı ilişkilendirme olarak tanımlanabilir. Uydurma, First Draft'ın deyişiyle uydurma içeriklere karşılık gelen fabricated content, üretilen yeni içeriğin tamamen yanlış olması, kandırmak ve hasar vermek için üretilmesi olarak tanımlanıyor. Türkçe'de uydurmaya TDK şişirme haber olarak tanımlasa da gerçek dışı, uydurulmuş olan, yalan, sahte, asılsız, düzme tanımının yanlış bilgiyi kastetmek açısından daha isabetli olacağını düşünüyoruz. Tanımın şişirme haber kullanımının abartıyla yakından ilişkili olacağı ve her zaman yanlış bilgi içermeyebileceği hatırlatarak uydurma kavramının tamamı üretilmiş, herhangi bir gerçeklik payı taşımayan içeriklerle sınırlı olduğunu belirtelim.
Taklit, First Draft'ın İngilizce imposter olarak karşıladığı, gerçek bir kaynağın taklidini yapan içerik türlerini Türkçe'de doğrudan taklit olarak tanımlamak mümkün. Benzetilerek yapılan imitasyon anlamında taklit, bir kişi ya da kurumun taklidini yaparak bilgiye gerçeklik süsünün verildiği veya karşı propagandası yapılacak kişinin ya da kurumun yerine geçildiği durumları ifade etmek için kullanılabilir. Bir diğer tanımsa bağlamından koparma. Tespit edilmesi en güç yanlış bilgi türlerinin başında bağlamdan koparmalar geliyor. Bağlamdan koparma doğru bir bilginin içinde bulunduğu olaylar, durumlar veya ilişkiler örgüsünden koparılarak farklı bir anlatı içinde sunulduğu durumlarda karşımıza çıkıyor. Son başlıksa parodi. Parodi tiyatroda ciddi sayılan bir eserin bir bölümü veya bütününü alaya alarak biçimini bozmadan ona bambaşka bir özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etki yaratan bir oyun türü olarak tanımlanıyor. İnternet kültürüne parodi haber olarak yerleşen bu türse çoğunlukla haber formatına benzer şekilde eğlence ve alaya alma amaçlı yazılan metinleri işaret ediyor. Tabii burada bu kirlenmiş bilgi ortamını anlatmak için, karmaşıklığı daha da net ortaya koymak için yanlış bilginin yayılımındaki niyet konusu da önemli. Burada Claire Wardle ve Hüseyin Derekhshan'ın bir çalışması söz konusu ve mezenformasyon, dezenformasyon ve malenformasyon kavramını karşımıza çıkarıyorlar. Mezenformasyon ve dezenformasyon ikilisi yanlış içerik örneklerinden, fakat dezenformasyon ister maddi, ister itibar için, ister siyasi, ister de fiziksel zarar için olsun herhangi bir zarar verme amacı olan insanlar tarafından üretilip paylaşılıyor. Mezenformasyonsa yanlış fakat bunu paylaşan insanlar bu içeriğin yanlış olduğunu fark etmiyorlar. Mesela son dakika bir haber gördünüz ve bu sırada söz konusu olayla ilgili olmadığını fark etmeden konuyla ilgili bir söylenti ya da eski görüntüyü paylaştınız. İşte bu mezenformasyon örnek. Malenformasyonsa özgün bir bilgi içeriyor. Bunu paylaşan insanlara zarar verme amacı güdüyor. Bu da önemli bir tür olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Tabii yanlış bilgiyle mücadele etmek için birçok yöntem var, birçok farklı başlık var. Neticede ortada büyük bir sorun var. Reuters'ın son raporuna göre habere güven artık daha da düşüşte ve katılımcıların büyük kısmı yanlış bilgiyle son 2 haftada sıkça karşı karşıya geliyor. Örneğin %50'si koronavirüs, %45'i politika, %20'si ise iklim değişikliği hakkında yanlış bilgiyle karşılaştığını düşündüğünü belirtiyor son bir hafta içinde. Farklı kıtalardan bu çeşitli oranların ortalaması diyebiliriz. Tabii yanlış bilgiyle karşılaşıyorsak bu kadar sık ortada bir sorun var. Ve bu sorunun önüne geçmek için de her dosyada farklı yöntemlerle olabilir ancak bazı temel argümanlar üzerinden ilerlemek gerekiyor. Öncelikle bir haberin doğrulanabilir olup olmadığını tespit etmek ilk adımımız olmalı. Sonrasında ise konuyla ilgili araştırmaları yaparak birden çok kaynak ve kanıta erişmelisiniz. En sonunda da bu iddiaların doğru veya yanlış olduğunu ortaya çıkarmalısınız. Dijital yollarla elde edilebilecek ve herkes tarafından ulaşılabilecek açık veriler doğrulama aşamasında büyük öneme sahip. Bu asla unutulmamalı. Delillerin birbirini doğrulaması ve tutarlı olması da bir diğer husus.
Kriz anları dediğimiz acil durumlarda dezenformasyon daha da hızlı yayılıyor. Bunun sebebi ise belirsizlik. Belirsizlik kaygıyı da tetikliyor. İşte bu kriz anları ve son dakika haberlerinde Craig Silverman ve Ryan Subaki'nin Doğrulama kitabında yer verdiği ipuçları birazcık dikkat edilmesi gereken başlıklar arasında diyebiliriz. Genel olarak toplum güvenilir, zamanında bilgi için haber kuruluşları, acil servisler ve devlet ajansları gibi resmi kaynaklara başvurur. Bu kuruluşlarda yeni bilgi kaynaklarına erişmek için günümüzde artık daha fazla topluma dönmeli. Bu da günümüzün sosyal medyasının etkilerinden biri diyebiliriz. Yani şunu söyleyebiliriz. Resmi bilgi kaynakları, devlet ajansları, STK'lar ya da haber kuruluşları ihtiyaç duyulduğunda önemli bilgiyi sağlar ve acil durumu ilk gören, kaydeden kişiyle birlikte çalışır. Buradaki kritik nokta ise gazeteciler ve bölgede faaliyet gösteren kişilerin kriz zamanlarında ortaya çıkan ve çoğunlukla birbiriyle çelişen bilgileri toplayıp birden fazla kaynağa dayandırmak ve doğrulamak için uzmanlaşmasını sağlamak. Bunun için de teyitçilik tekniklerinin mutlaka anlaşılması ve bunun kriz zamanında değil, daha öncesinde öğrenilmesi gerekiyor. Steve Baty burada bazı esasları listeliyor. Kriz anlarında facia ve son dakika haberleri gelmeden önce bir plan ve prosedür hazırlayın. İnsani kaynaklar geliştirin. Bir şeyler doğru olmak için fazla iyi göründüğünde şüpheci olun. Güvenilir kaynaklara danışın. Araştırma ve araştırma yöntemlerine, yeni araçlara aşina olun. Diğer profesyonellerle iletişim kurun ve onlarla çalışın. Teyitçilik bir takım işidir. Buna ek olarak bir görsel, tweet ya da bir içeriğin hem kaynağının hem de içeriğinin doğrulanması gerektiğini asla unutmamalı. Bazı anlarda kaynaklarımızdan aldığımız bilgiler eksik, kusurlu olabilir. Bu çelişkileri de sorgulamak atmamız gereken adımlardan. Bir haberin doğru olup olmadığı ile ilgili olasılığı ölçmek için sorulabilecek bir örüntüden bahsedebiliriz. Nasıl bir örüntü bu? Bir haberle karşılaştığınızda duygusal tepkinizi ölçmek burada birinci adım olabilir. Kızgın mı hissettiniz örneğin ya da şiddetle doğru çıkmasını mı istiyorsunuz ya da yanlış çıkmasını mı? İçeriğe rastladığınız internet sitesinde bu bilginin reklamı mı yapılıyordu? Sosyal medya akışınızda mı gördünüz ya da tanıdığınız biri mi gönderdi? Başlıkta gereksiz noktalama işareti veya vurgu için büyük harf kullanılıyor mu? Bir sır veya medyanın bilmenizi istemediği bir şey olduğu mu iddia ediliyor? Bir internet geyiği ya da caps gibi kolay paylaşım için mi tasarlanmış? Bilginin kaynağını kontrol edin. Güvenilir bir kaynak mı? Editoryal standartı var mı? Bir yazarı var mı? Önemli. İçerikte tarih belirtilmiş mi? Güncel bir içerik mi? Yoksa güncel olduğu iddiasıyla mı paylaşılıyor? İçerik resmi ve uzman kaynaklar dahil olmak üzere çeşitli kaynaklara referans veriyor mu? Haberin içinde nitelikli kaynaklara bağlantı var mı? Ya da üzerinde oynanmış mı veya bağlamından koparılmış mı? Haberin içindeki görseli tersine arayıp gerçek olup olmadığını ve bahsi geçen olayla alakalı olup olmadığını doğrulayabiliyor musunuz? İçeriği doğrulama kuruluşlarında arattığınızda tamamen doğru olmadığını söyleyen bir etikette karşılaşıyor musunuz? Peki ne yapmalı?
Öncelikle çalışmanızda tüm noktaları dokümante etmekte fayda var. Ekran görüntüleri ve linkleri net tutmakta. Araştırmanın sürecinde ve sonrasında, yani ihtiyaç duyduğunuzda attığınız adımlara yeniden dönebilmeniz için bu önemli. Bir araç kiti oluşturmak, yani dijital süreçte ihtiyacınız olan araçları liste halinde tutmak önemli. Arama fonksiyonlarını iyi kullanmak gerekiyor. Hem arama motorları hem de sosyal medya uygulamaları ve pek çok diğer platformda gelişmiş arama seçeneklerini kullanabilirsiniz. Telefonunuzu kullanmaktan çekinmemelisiniz. Sürekli güncel verilere göre kendinizi ve araştırmanızın bulgularını yenilemelisiniz. Doğrulama için güçlendirmeniz gereken, şüphelendiğiniz bir görselle ya da bir belgeyle karşılaşınca edinmenizin zaruri olduğu teknik bazı donanımlar var. Ne bunlar? Örneğin arama motorlarında kullanılabilecek komutları öğrenmelisiniz. Arama motorlarında işte Google, Yandex, Bing ya da tüm arama motorlarında benzer bir mantığa sahip kolayca aradığınız bilgilere ulaşmanız için ipuçları sunulabilir. Burada temel nokta neyi aradığınızı somutlaştırmakla başlıyor. Veya sitelerin arşiv sonuçlarına ulaşmanın yanı sıra internet sitesi hakkında taranabilecek bir diğer önemli bilgi o sitenin kime ait olduğu. Yani bir şirketle ilgili araştırma yaptığınız zaman sayfanın kimin adına kayıtlı olduğu, hatta kayıtlı e-posta adresine ait başka hangi sitelerin olduğu bilgisine erişebilirsiniz. Yine şirketlerle ilgili çok sayıda bilgiye internet üzerinden erişebilir. E-Devlet bünyesindeki ticaret sicili ilanı sorgulama servisi veya Mersis sistemini kullanabilirsiniz. Yine kriz anlarında ya da haberlerde gördüğünüz görsellerin olaylarla ilgili olup olmadığı ya da güncelliğini tespit etmek doğrulamanın önemli aşamalarından biri. Görsel doğrulama konusu birçok farklı ara başlıkla karşımıza çıkıyor. Mobilde ayrı, masa üstünde ayrı. Bunun yanı sıra çok iyi bir şekilde arşivleri kullanmak gerekiyor. Archive.org, Archive.is veya Wayback Machine gibi araçlar çeşitli yanlış bilgileri veya şüphelendiğiniz içerikleri ya da kaynak olarak topladığınız şeyleri bir araya getirmek için muhteşem bir set sunuyor diyebiliriz.